İtalya bu akşam İsviçre'ye herhangi bir puan kaybı yaşarsa Türkiye'nin e, umudu, motivasyonu, hani herhangi bir her şey açıkçası yükselir. Çünkü İtalya şu anda e, grup lideri olacak gibi gözüküyor. Gözüken o. Çünkü çok iyi oynuyorlar ve bunu ilk defa yapmıyorlar. Bayağı formdalar. Ancak bu akşam İsviçre bir sürprizi başarırsa Türkiye için e, ve hele Türkiye Galler'i yenerse Twitter'da e, Merih Demiral, Burak Yılmaz, herkes böyle bir anda üst seviyeye çıkacak. Kaleci Uğurcan Çakır Barcelona'ya gidecek. E, Hakan'ı Real Madrid alıyor falan filan, o seviyeye <laughs> gelir futbolcular ve açıkçası bu seviye bence yanlış. Bizim Türklerde şöyle bir sıkıntı var. E, herhangi bir e, yani bizim tuttuğumuz takımdan bir futbolcu iyi oynar, takım puan kazanırsa sanki bunu e, öyle bir noktaya getiriyoruz ki sanki imkansızı başarmış gibi öyle bir noktaya getiriyoruz. Şu olabilir. E, Türkiye iki bin üç Dünya, iki bin iki Dünya Kupası'nda dünya üçüncüsü olur. E, herkes ayakta alkışlar. iki bin sekizde yarı final oynar. Almanya'yı karşı muhteşem oynayıp elenir. Herkes ayakta alkışlar. iki bin on altıda İzlanda'ya karşı son dakika free kick golü atıp da inanılmaz şekilde en iyi üçüncü olup gruplara kalır. Yine herkes ayakta alkışlar. Ama gruptan çıktığı için, Galler'i yendiği için, İtalya İsviçre'ye takıldığı için kimse alkış, ayakta alkışlamaması gerekiyor. Tamam, helal olsun, çok iyi, büyük başarı ama yani askerler vatanı savunur gibi savunuruz falan, bunlar bir mübalağa. Bunlar çok büyük bir abartı bence. Çünkü bunlar futbolcu. Futbol en önemsiz şeylerin en önemlisi diyoruz ya, işte bunda e, konuyu şöyle getiriyorum. Eriksen'le maalesef ki bir kez daha gördük. E, ben e, bir onun canlı olarak gördüm. Öncelikle ben Danimarka e, Finlandiya maçını açıkçası pek benim beklediğim gibi gitmiyordu. Ben de bu yüzden Danimarka Finlandiya maçını e, pek fazla yani bir telefon bakıyordum. Acaba ne oluyor diyordum. E, bir yani Twitter gündemine falan geziniyordum Twitter'da. Bir de Danimarka Finlandiya maçını izliyordum. Ama onu arada bakıyorum yani son bir on dakikasına falan e, kırktan kırk üçte sanırım oyun durdu. Son otuz dakikadan sonra falan pek ben şey yapmadım. Bir oraya bir oraydı. Sonra ben e, Eriksen'in e, taç atılmadan önceki tökezlemesini görmedim. Bir kafamı çevirdim, böyle baktım. Tacı attı, Eriksen'e çarptı, yere düştü. O an aklıma ilk gelen acaba dili boğazına mı kaçtı oldu. Dedim ki dili boğazına kaçamaz çünkü top çarptı bu adama. Sonra şöyle düşündüm. E, top karın boşluğuna çarptı, nefessiz kaldı. Bu da bir otuz saniye falan sürüyor diye biliyorum. Bu yüzden böyle kilitlendi, nefesi gelmiyor. Gitti nefesi. Bir baktım adamın üstünü sorular, kalp masajı falan filan da büyük bir şeymiş yani. Bundan şunu anlayabiliriz. Futbol gerçekten Çok önemsiz bir şey. Yani futbol olmazsa kimse bir şey kaybetmez ancak e, futbolda hayatın bir parçası, diğer sporların olduğu gibi ve futbol bu yüzden en önemsiz şeylerin en önemlisi sözü tekrar e, çok doğru bir söz olduğu kanıtlandı, ispatlandı. Şöyle e, diyebilirim. Eriksen büyük ihtimalle bir daha futbol oynayamayacak. E, ki eğer iyileşse bile onun artık psikolojisi oynamaya el verir mi? O artık umarım iyileşir ve kendi kararını kendisi verir. E, ancak Eriksen e, şöyle düşündüğümde gerçekten e, çok daha iyi bir kariyer olabilirdi diye düşünüyorum. Yani çok daha iyi bir kariyer olabilirdi diye düşünüyorum. Çünkü e, Tottenham'da çok kupalı bir <laughs> durum olmadı maalesef ki. Inter'de şampiyon oldu ancak formu Tottenham'dakinden daha düşük bir formdayken şampiyon oldu. E, Tottenham'da o Prime Eriksen'i gördük. Inter'de bu Prime Eriksen'i göremedik ve ama Tottenham'dan daha başarılıydı adam yani Inter'de. Orası